Arkadaşlar günaydın. San Diego vlogu başlasın efendim. Kalk ayağa! Ayağa kalk! İşte bu! Hazırız, gidiyoruz. Chicago karlı, San Diego güneşli. Arkadaşlar hadi gari ya. Hadi, hadi, hadi. Hazır mısın? Heyecanlı mısın bebeğim?
Hazırım, heyecanlıyım. Oha, dışarısı karlı.
Bembeyaz oldum. Kardeşim. Evet, Emreler de gelecek. 3 gün sonra Emreler de burada. Bugün ayın 12'si. Onlar 14'ünde Cem Yılmaz geliyor diye gelmediler erken. 14'ünden sonra gelecekler. Bye bye Chicago. Arkadaşlar indik şimdi LA'deyiz. Bayağı bir kötü geçti işler. İnanılmaz ya, burada anlatacağım hepsini. Araba kiralamak dert. Online araba kiraladım aslında ama kredi kartı istiyorlar. Ben de banka kartı kullanıyorum. Hep kredi kartı kullanmadığım için karşıma bunlar çıkıyor. Ondan sonra banka kartıyla da araba kiralamanın bazı yolları var. Her yer vermiyor. Biz Enterprise'dan maalesef bir tane Cabrio Mustang kiralamıştım. Alamadık o arabayı. Şimdi bir tane Nissan SUV, böyle küçük size bir tane SUV kiraladık. Şimdi de trafiğe kaldık. 3 saatmiş buradan San Diego. Normalde 1,5 saatti. Kötü başlangıç. Kötü başlangıçlar iyi devam eder. O yüzden keyfimiz, umudumuz tam. Benim umudum tam en azından. Devam. Arkadaşlar hazırız şu anda partilemek için. Hazırlandı güzel karım ve 20. yaş günü. Alkışlıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Doğum gününüz kutlu olsun madam. Şimdi markete gidiyorum. Et met bir şeyler ayarlayacağız. Çok güzel içkiler aldık. Arkadaşlarımız gelecek. Dolabımızda şarjörleri dizdik. Güzel güzel eğleneceğiz. Mangalı temizledim. Yalnız dışarısı çok yağmurlu. Yani bakalım nasıl takılacağız. Çok merak ediyorum. Balon aldım, çiçek aldım, çok güzel şeyler aldım, mangallık ürünler aldım ve gidiyoruz arkadaşlar. Evet, evden kaçtım 2 dakika. Dilara'ya sürpriz yapmak için balon aldım, ona çiçek aldım. Mangallık sebze falan aldım. Arkadaşlarımız geliyor. Ben de dedim ki balonlar sürpriz olsun. Ondan sonra balonsuz doğum günü olmaz. Zaten balonları çok seviyor. 35. yaş günü. Onu da çok önemsiyor özellikle yani 35'i. Çok güzel olacak her şey. Evet, buyurun efendim. Şampanya, tavuklar. Her şey çok güzel olacak. Mangalcı başımız Mehmet Bey. Buyurun açalım bakalım. Of, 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 of. Sen neler yaptın Mehmet Usta?
Evet Can Bey, çok teşekkür ediyorum şimdiden. Gerçekten güzel bir hazırlık yaptın her şey.
Aşkım her şey senin için.
Yani gayet samimi bir...
Ben teşekkür ederim. Hayatıma girdiğin, değer kattığın, bana iki tane çocuk verdiğin.
<laughs>
Ne diyorsun ya? Evet arkadaşlar, Dilara'nın 35 yaş günü.
Cüneyt tam orada yapma.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun efendim. Kutlu olsun diyoruz.
Abi
Mehmet alıyor musun? Buranın adı tam ne diye geçiyordu? Torrey Pines'tayız, Kaliforniya. Torrey Pines. San Diego Torrey Pines'a geldik. Böyle bir patikadan yürüyoruz arkadaşlar. Arabayla çıkış yoktu. Yolu kapattılar. Biz de bir kahvaltı yaptık. Hazırlanmadan geldik yani. Böyle bir yere geleceğimizi bilmiyorduk. Böyle devam ediyoruz. Uzun ince bir yoldayız. Yeni günden herkese selamünaleyküm. Kral eline sağlık.
Eline sağlık aşkım.
Yapıştırmışsın yine.
Tada!
Abi güneş açtı ya. İnanılmazsınız ya. Terasa çıkmadınız değil mi siz?
Cani ben terasa çıkma. Bir dakika dur.
Gel çıkalım.
Buradan ocean gözüküyor ha.
Aynen işte Ocean. Ortamımız harika. Nasıl bebeğim? Şemsiyemiz de var. Arkadaşlar La Jolla Cave'e geldik. Şehir merkezi. Fok balıkların olduğu yer. Acayip büyük dalgalar var. Şimdi oraya gideceğiz. Bok kokuyor bildiğiniz. Bayağı kalabalık bir ortam ama biraz saldırganlar. Mis gibi bir hava. Gerçekten çok güzel. Değişik değişik balıklar var burada. Ya her noktası güzel. Çok fazla fotoğraf çekecek yer var. Hava da harika, değil mi? Çok güzel hava.
Yarın sörf yaparken hava daha mı sıcak olacak böyle mi?
Yarın daha sıcak olacak hava. Zaten sörf yapılacak bir gün değil. Yağmur yağdığı için ertesi gün sörf yapılmıyormuş. Tehlikeliymiş yani. Girdap oluyormuş. O yüzden tehlikeliymiş yani. Kimse sörf yapmıyor şu anda. Bakalım yarın nasıl geçecek? Meraklıyız. Burasında böyle şey havası var arkadaşlar. Sahildeyken Kuşadası'ndaymışsınız, Foça'daymışsınız gibi. Burası mesela tamamen Çeşme. Ondan sonra bir arka sokağa giriyorsunuz. İşte Urla'dasınız falan. Bütün böyle yazlık mekan ama her şeyin bir havası var burada.
Ya yazlık bir mekan işte.
Yani Bodrum'u da görüyorsun, Fethiye'yi de görüyorsun. Bu kadeh senin şerefine emmoğlu.
Bu arabayı kiralamıştık. Birazdan arkadaşlarımız gelecek. Can onları almaya gidecek. O yüzden arabanın yerlerini değiştiriyorlar şu anda.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir günden merhaba. Bugün ilk sörf deneyimi olacak. Yani buraya geldiğimizden itibaren ilk sörf deneyimi. Şimdi ben bir havaalanına gideceğim. Emre ile Selin'i alacağım. Ev halkı ve Oktaylar arkadaşlar plaja gidiyor. Orada bekleyecekler. Hazırız, başlıyoruz.
Arkadaşlar ya ne kadar keyifliydi anlatamam. <laughs> Kanalı gasp etmedim.
Kanalımı gasp etti.
Gerçekten inanılmaz keyifli. Şu an birazcık yorgun olmasa var ya, yemin ediyorum hiç sudan çıkmam. Bana hiç soğuk gelmedi. Yani su çok güzeldi.
Köpüksüz dalga bulman lazım. Bak mesela şimdi yat yavaş yavaş tersten. Yat ve bekle. Bekle, kulaç at inceden. Kulaç at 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 at. Ya çok eğleniyoruz çok.
Köpüksüz dalgayı bekliyor. Bütün dalgalar çok köpüklü geldiği için savuruyor onu.
Hiç dalgalar iyi değil yani. Her dalgaya atladığın için çok efor sarf ediyorsun.
Anladım. Daha da yoruldum.
Arkadaşlar sörften şimdi çıktık. Gidiyoruz mangallık malzeme almaya. Bugün yine menüde tavuk var. Ette, barbeküde iyi değiliz. Yani ben değilim. Çünkü burada dinlenmiş et yok. Marina etmiyoruz yani. Hazır bizdeki gibi kasaplık et var aslında. Şeyde satılıyor ama burada yok yani.
Chicago'da var da burada.
Chicago'da var evet. O yüzden tavuk çok güzel. Tavuğun tadı da güzel.
En garantisi tavuk.
En garantisi tavuk. Beyaz şarap tavuk abi. Bugün hava da güzel. Böyle sunset terasta oturacağız bakalım.
Salatayı biz mi yapacağız, hazır mı alacağız?
Hayır yapacağız, biz yapacağız. Chicago Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Emre geldi. Marulun güzelliğine bak abi. Mini marul. 2.99'muş. Celery ama sıkacak yok.
Soğan soğan, soğan, soğan var mı?
Celery'yi geç. Taze soğan alalım baba.
Hayır hayır.
Tam salata için.
Soğan. Salata için sarı soğan kullanalım.
Tamam al kardeşim. Bizim şu an salata anlayışımız seninle tamamen farklı. Salatada taze soğan kullanırız. Avokado.
Avocado.
Avocado. Ha patates alacağız evet.
Hazır. Hazır mı, normal mi?
Yo yo normal böyle sabah kızartmalık çok güzel gidiyor kahvaltıda.
Tamam. Arkadaşlar, Amerika'daki market fiyatları. Bu içeriği daha önce kimse çekmedi.
Birer parça gider mi?
Moruk. Çok hoşuma gitmedi görüntüsü. Çok kanat var ya.
Bence fiyat da iyi ya. Şöyle bir paket 16 dolar. İyiymiş ya.
At tamam at.
Bence bu yarına kadar hem dinlenir. Bugün marina ederiz.
Evet, neler aldık arkadaşlar?
Çok çok bayağı bir şey aldım.
Çok bayağı bir şey almışız.
Vay. Hemen masayı gösterelim. Evet herkesin bir görevi var. Sen bu görevi mi üstlendin? Ya bak ulan var ya bak bak masaya bak kardeşim. Bugün menüde tavuk var. Büyük ihtimalle yarın da köfte yaparız. Hava 10 numara 5 yıldız. Ortam çok keyifli. Gökyüzü böyle.
Sivas kavurma.
İnanılmaz ya, geldi adam ya. Adam geldi.
Geldi adam. Yalnız bunun olayı bu tavadan yemek.
Değil mi?
Bunu ortaya koyalım. Yağına mağına banacağız çünkü bunu.
Sen ne diyorsan tamam kral.
Oo. Nasıldı surf ilk deneyimin? Beğendin mi?
Perfect.
Yalanını Kardeşim senin nasıldı?
Benim çok güzeldi abi.
Sen zaten burada yaşıyorsun.
Evet.
Nasıl surfle aran?
Surf çok seviyorum. Yapması çok eğlenceli.
Evet, her gün gelip ama deneyimlemen lazım ve geliştirmen lazım değil mi kendine?
Evet. Evet, ben de geliştirmeye çalışıyorum kendimi.
Aşkım ne güzeldi değil mi?
Harika.
Ben çok sevdim ya.
Ben de çok seviyorum.
Okyanusun beni mi? Sen sanki beni der gibi konuştun.
Her şey senle güzel bebeğim.
Her şey senle de güzel be Caney.
Vallahi.
Vallahi.
Oğlum ağlattın lan beni.
Çık board'un üstüne bekle. Kulaç atmaya başla. Çık board'un üstüne. Kulaç at. 100. Devam et. 100. Kalk ayağa. Ayağa kalk. İşte bu. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Yapıyorsun bu sporu bebeğim. Direkt kulaç at. Yüzmeye başla. Bunu sal, bu köpükle arkadan gelen güzel. Kalk. Evet. 3 gündür yakamadığımız masayı Fatih kardeşim geldi ve alevlendirdi. <laughs> Sıcaklık da veriyor ha.
Veriyor veriyor ya.
Isıtıyor yani bizi. Ben hayatımda böyle bir tarz görmedim ya.
Çok seviyor şov ya, şov yüzünden.
İnsan böyle köfte mi yoğurur?
Her masada varız.
Harbiden var var.
Hissederek yapıyorlar.
Bizim vlog artık şeye döndü ya. Yemek sofrası.
Ama çok güzel oldu.
Harika oldu bebeğim. Senin olduğun her ortam güzel olur zaten. Biz 20 senedir beraberiz ha.
Kim yani hiç olacak öyle. Hayır, çok sevdim ilişkinizi bu arada ya.
Valla.
Gerçekçi geldi bana.
Yani gerçekten zaten.
<laughs> Fatih'in bisikleti.
Ha, seni markasını özellikle göstermeni isterim.
Narrak. Markası 10 numaraymış baba.
Bunlar abinin bir daha inmek isterim onu.
<laughs>
Böyle bir isim mi olur ya? Oğlum ben özellikle yazdırmadım, adam markası o yani. Ben de aldığımda öğrendim.
Harbiden güzel bisikletmiş. Dövmemi anlatıyorum arkadaşlar. Her dövmenin bir anlamı olur. Bu dövmenin de bir anlamı var. Bunu tasarlamıştım kafamda. Fatih de yardımcı oldu zaten. Buradaki güller benim aileme, beni, Dilara'yı, Dora'yı ve Tara'yı temsil ediyor. Burada bir tane yaprak, Ra'nın gözü. Yani bunlar benim tanrıçalarım. Çünkü hepsinin isminin soyu Ra'la bitiyor. Dilara, Dora ve Tara. Burada bir yaprak Ra'nın gözü olacak. Bu şekilde bir ailevi dövme olarak tasarladım kafamda. O yüzden bunu taşıyacağım. Anlamı bu. Benim için çok değerli. Şeyi konuşmadık. Günahımız ne? Onu söyle, onu da bileyim.
Günahımız nedir abi ya?
<laughs> Annelerimiz onu diyor videoda söylemem. <laughs> Daha gizli.
Onu şey yaparız şimdi, hani öyle çok para isteyeceğim için şimdi.
Taşıkların sağ olsun kardeşim.
Abi mi? Para dosttan kazanır.
Dost. Para puşta yakışır kardeşim. <laughs> Biz puş değiliz.
Kanka ben puşt olmaya razıyım ya.
<laughs> Evet, dövmeye başlıyoruz arkadaşlar. Fatih kardeşim çalışıyor. Masa burası. Her şey hazır. Saat 4'ü 9 geçiyor. 6'da uçağımız var. Daha doğrusu 6'da arabayı teslim etmemiz lazım. 2 saatimiz var. Bakalım yetişeceğiz mi, nasıl yapacağız göreceğiz. Her şey yolunda. Tam böyle ensemin altına yaptıracağım. Böyle bir dövme.
Abi başlamadan önce ne demek istersin?
Başlamadan önce uzun süre oldu dövme yaptırmayalı. İğne özlemişim o hissiyatı. Gerçekten dövme yaptırmak şey bence bir alışkanlık ve ben seviyorum. Karşı değilim yani. Özellikle böyle sanatçıları bulduğum zaman mutlaka değerlendireceksin. Onların da iyi vakti, boş vakti oluyorsa neden olmasın yani. Hatta birikmiş hikayelerimiz var. O hikayeleri insan bazen böyle vücuduna işlemek istiyor. Benim çok fazla hikayem var aslında. Çok kafamda tasarım var ama zaman az. Heyecanlıyım. Yakıştı mı?
Yakıştı abim be.
Kardeşim benim. Arkadaşlar inanılmaz memnun kaldım. Kardeşim sağ olsun. Gerçek bir sanatçı. Onu bulabildiğim için çok mutluyum. Yani burada adresini eklerim zaten. San Diego'ya gelirseniz onu da takip edin zaten.
Geziciyiz.
Tanıyorsunuzdur.
Her yere gidiyoruz biz. San Diego, Miami.
Her yere gidiyor. Yakalamaya çalışın. Instagram'dan takip edin. Böyle San Diego vlogu burada bitiyor. Artık yarım saat sonra uçağımız var. Böyle bir vlog oldu. Kendinize iyi bakın.
Dikkat et.
Biz hiç görüşmemek için gitmiyoruz ki.
Okay, say goodbye. Say goodbye. Hoşçakalın gencolar. Goodbye. Okay, you go Chicago. Are you ready?
Yeah.
Okay, did you miss your home?
Yeah.
Did you miss your school?
Yeah.
Alright, we go. Evet, şu an Los Angeles'tayız. Yaklaşık 45 dakika sonra diğer uçağımız var. Chicago uçağı. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şu an artık dönüşteyiz. Chicago uçağındayız. Yaklaşık 3,5-4 saat var. Uçak çok güzel. Her şey yolunda. Videoyu beğenin diyor. O kadar.
Bu kadar.